Çevremizdeki gençler vakitlerini nasıl değerlendiriyorlar?
Ee, kafelerde arkadaşlarıyla, kız arkadaşlarıyla eğlenerek öyle yani. Ak-
Size çevremizdeki gençlerin en çok neye ihtiyacı var?
Ee, öncelikle sağlık, sonra paraya, sonra güzel bir eğitime ihtiyaçları var.
Benim çevremdeki gençler genelde vakitlerini müzik, sanat, sporla ilgili e, vakit geçiriyorlar. E, şu andaki gördüğüm Gaziantep'teki gençlik ise genelde kahvede veya e, parkta boş vakit geçirerek yapıyorlar. Bence de bu çok yanlış. Bir insanın kendisini bir an önce geliştirmesi gerekiyor. Her insan okuyacak diye bir şart yok. Ama her insan kendisini geliştirebilecek diye bir şart olduğunu düşünüyorum. Ee, Gaziantep'in bu konuda kendini çok fazla geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. sekiz yıldan beri Gaziantep'teyim. Öğrencilik hayatımı burada yaptım. Şu anda da öğretmenlik yapıyorum. Ee, bu şekilde düşünüyorum. Başka sorunuz varsa sorularınızı alabilirim tabii.
Size çevremizdeki gençler en çok neye ihtiyaç duyuyorlar?
Efendim?
Çevremizdeki gençler en çok neye ihtiyaç duyuyorlar?
Çevremizdeki gençler en çok neye ihtiyaç duyarlar? Herkesin söyleyeceği önce paraya olacaktır muhtemelen. Ee, ama paradan önceki çevremizdeki gençlerin en önemli istekleri e, aileleriyle güzel bir e, kaynaşma, geçim sağlamasıdır diye düşünüyorum.
Gençler vakitlerini ilk öncelikle e, arkadaşlarıyla gezerek, e, yakın arkadaşlar yani kızlar, kız arkadaşlarıyla falan dışarıda zaman zaman böyle bir belirli kafelerde dolaşarak, ondan sonra e, yine dediğim gibi yani dolaşarak zaman geçiriyorlar. Ondan sonra hobilerini geliştiriyorlar. E, o, o şekilde vakit geçiriyorlar yani.
Peki sizce gençlerin bu dönemde en çok neye ihtiyacı olabilir?
Ya ilk öncelikle tabii e, nasıl diyeyim, bir paraya ilk öncelikle söyleyeyim, <laughs> ondan sonra e, s- tabii ya öyle yani bir paraya ihtiyaçları var. Çünkü para dediğim gibi tabii ilk önce sağlık. Ama para olmadan yani fazla bir şey olmaz. Evet.